Ya Rabbi ölmeden önce bizi uyandır. Kabre girmeden önce. Hatemi Esam rahmetullahi aleyh buyuruyor ki bana her gün şeytan gelir diyor. 3 tane şey sayar bana. Her gün beni bununla yoldan çıkarmak ister diyor. Bize doluyor mu acaba? Şimdi memursa işi garanti, devlete sırtımı dayadım diyor. Nasıl olalım işte, padişahtan aylık, Allah'tan sağlık, tamam. Ne var bunda? Hatem Esam diyor ki her gün 3 tane gelir bana. Var mı bize de söylüyor mu bakalım? He? Ne diyor? Ne yiyeceksin bugün? Diyor mu? Demiyor çünkü maaşlı sigorta yerinde tamam. Maaş sigorta olmadığı zaman düşünsenize şimdi günlük ne kazanırsa onu yiyor. İnsana demez mi her gün şeytan gelir. Şimdi maaş yok, sigorta yok. Ya bugün ne yiyeceğiz ya? Bugün ne giyeceksin? Kış tam da kar var, yağdı şimdi. Bot yok, şey yok. Yakacak yok. Nerede barınacaksın bugün? Barınacaksın deyince kömür odun da giriyor işin içine. Ben de diyor şeytana diyorum ki diyor Allah Allah. Ölüm yiyeceğim diyor. Kefen giyeceğim, barınağım da kabirdir diyor. Bu adamın yanına şeytan yaklaşır mı ya? Şeytan yaklaşır mı bu adamın ya? Ölümü göze almış bir yer. Şeytan tamam diyor ya tamam ben seninle uğraşamam. Gideyim de başka birini bulayım diyor. Kaçıyor gidiyor. <clears throat> Allah'ım aptal bir balık gibi oltacının oltasına takılan, yani balıkçının oltasına takılan aptal balık gibi şeytanın oltasına takılmaktan muhafaza eylesin inşallah. Onun da oltası var. Atıyor böyle. Onu takılmaktan muhafaza eylesin inşallah. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem izine uyan, onun oltasına takılanlardan eylesin. Ya Allah becerttirsin inşallah bizi. Neml suresinden bir ayet-i celile okuyayım size. Estağfirullah. Men câe bil haseneti felehu hayrun minha. Kim bir haseneyle, iyilikle gelirse Allah'ın huzuruna. Nereye gelecek? Mahkeme-i Kübra'ya. Mahkeme-i Kübra. O mahkemeye bir iyilikle gelirse. Bir Allah dostun bir tanesi eşyası çalınmış. <laughs> Mübarek. Biz olsak savcılığa, polise, efendim ortalığı velveleye. Gazete, televizyon bırakmayın. Kendi adıma söylüyorum siz değil mi? Mübarek gitmiş mezarlığa. Orada bekliyor. Allah Allah. Ne yapıyorsun diyorlar. Ya demiş evim soyuldu da. Buraya gelecek nasıl olsa. Kabirde bekliyor. Buraya gelecek nasıl olsa. Bak adam. Ders veriyor aslında. O malının çaldığına üzüldüğünden değil. Ona hırsıza hidayet olsun diye söylüyor.
Ey kardeşim yaptın sen bu ahmaklığı, gel bu kul hakkıyla gitme oraya. Bak buraya geleceksin diyor. Onun kulağına gidecek yok. Bak güzel ahlaktan bir tanesi işte. Kabirde bekliyor adam. Ya Rabbi uyanık eyle bizi ya Rabbi. İşte kim iyi bir haseneye gelse felehu hayrun minha. Allah Teala buyuruyor ki Allah tarafından ona daha büyük ecir vardır. Daha büyük ona mükafat vardır ya. Bir haseneyle gelirsin. Hani geçen hafta söyledim, bir bardak su ya. Bir bardak su. Bir bardak su vermişse yani diyecek ki ben sana su vermiştim bir bardak, gidiyor. Cehenneme gitmek üzere böyle. Diyor ki bir hasene iyi bir küçücük bir şey olsa kurtulacak yani. Efendim Mahmud Efendi diyor bir la ilahe illallah insan arayacak orada. Bir tane ya. Allah Allah. 99 tane defteri diyor dolu böyle doğuyla batı arası kadar defterin büyüklüğü öyle defter deyince siz anlamayın. Şimdiki kırtasiye defterle okul defteri gibi bir şey değil bu yani. Doğuyla batı arası gibi 99 tane defteri getirilecek adamın 99 tane. Terazinin bir kefesi doğuyla batı arası kadar. Davud Aleyhisselam'ı gösterdi. Bir göreyim ya Rabbi şu mizan nasıl bir şey. Mevla Teala ona perdeyi açtı gösteriverdi mizan düştü bayıldı ya. Koca peygamber. Allah Allah. Dedi ya Rabbi bu nasıl dolar ya? Bu ayılınca kendine geldi. Ya Rabbi bunu nasıl doldurur? Bir de onların ömürleri uzun yani. Bizim gibi değil. Sübhanallahi ve bihamdihi temle'el mizan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Mevla Hazretleri tabi hadis-i şerif Mevla Hazretleri tarafından ey Davud Aleyhisselam, ey Davud Sübhanallah ve bihamdihi bu kefeyi doldur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu hadis-i şerifi rivayet etti yani. Bunu söyledi. Bu hadis-i şerifi bildirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sübhanallah ve bihamdihi ile meşgul olmak lazım demek istiyor yani. Mizanı doldurur. 99 defter getirilecek ya. Büyük kocaman doğuyla batı arası kadar. Şöyle gözümüzü kapayalım da şey yapalım. Dolu defter. 99 tane günahla dolu. <laughs> Koymuşlar. Bir tane hayır namına bir şey yok ya. Diyor uçuşarak bir kağıt gelir gökten. Nurdan bir kağıt. Gelir gelir boş kefeye konar. Konduğu gibi o kefe birden ağır basar. O 99 kitap böyle sanki kuş tüyü gibi hafifçe havaya kalkar. Terazimize. Kuş tüyü. Ya Rabbi bu nedir? Ben bilmiyorum. Benim böyle hayrım yok. Bu bir kağıt ne ki böyle bir? Ey kulum diyor Rabbimiz. Senin hani dünyadayken söylemiş böyle ihlaslı söylemiş olduğun bir kelime şehadet vardı. Kelime tevhid veya. La ilahe illallah Resulullah. İşte ben onu sakladım.
Ve bugün sana lazım oldu. Senin önüne koydum diyor. Ve cennete gidiyor adam. İnşallah Allah onlardan eylesin. Demek ki bol zikir. Zikrin sevabı kaybolmuyor. Mesela bazı günahların kabul olmama durumu var. Sevapların namaz gibi, oruç gibi işte yüzümüze çarpma durumu var, Allah muhafaza. Yani çok tehlikeli işler var. Zikir öyle değil. Zikir Arş-ı Rahman altında Mevla Teala bekletiyor onları. Onların hiçbir silinme, kaybolma durumu yok yani. Bir hikmeti ilahi. Çok zikretmek lazım. Zikrullah. Estağfirullah. Ela bi zikrillahi tedmeinnül kulub. Ela uyanık olun kullarım diyor Allah'ımız. Ela Arapça uyanık olun demek. Uyanık olun. Dikkat. Mesela hani. Mesela sizin dikkatinizi çekmek istediğim zaman ne yapın? Dikkat, bakın buraya. Ne yaptınız hepiniz? Kulak kesin. Ela bi zikrillahi. Arkasından da hemen geliyor. Tetmainnu demiyor Allah Teala, buyurmuyor. Bi zikrillah. Ancak zikir iledir. Şimdi dikkatler iyice dik. Ya Rabbi ne zikir iledir ya? Anlayamadık ya Rabbi. Tetmainnul kulub. Kalplerin mutmain olması, huzur bulması ancak ancak zikir iledir.